Birlikte Bollinger Bantlarını inceleyeceğiz. Bollinger Bantları yine en çok bilinen indikatörlerden bir tanesidir. Hemen indikatörler kısmına tıklayıp Bollinger yazdığımız zaman 2L ile zaten direkt 3. sırada Bollinger Bantları çıkacak. Bunu tıkladığımız zaman karşınıza direkt fiyatların üzerine böyle bir görsel oluşacak. Şimdi bu nedir? Nasıl oluşur? Onu bir inceleyelim hemen. Ortada gördüğünüz mavi bant, mavi çizgi basit hareketli ortalamadır arkadaşlar. Siz tıkladığınızda yukarı gelen zaten default ayarlarda hemen ayarlara tıkladığımızda uzunluk 20'dir. Yani 20 mumluk basit ağırlıklı ortalama kullanılır burada. Stil kısmına girdiğimizde yine istediğimiz gibi temel çizgiyi, o ağırlıklı ortalama çizgisini mesela siyah yapabiliriz. Kalınlığını değiştirebiliriz. Üst bandın rengini değiştirebiliriz. Alt bandın rengini, kalınlığını değiştirebiliriz. Bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi Bollinger Bantlar bize bir kanal verir. Eğer ki bu kanal daralıyorsa, daraldığı noktada şu an ekranda gördüğünüz gibi daraldığı noktada fiyatın volatilitesinin düşeceği anlamına gelir. Genişlediği anda ise bir yöne ya yukarı ya aşağı sert bir hareketin başladığı anlamına gelir. Bakın burada darken bant burada ciddi anlamda genişlemiş. Zaten yukarı yönlü ciddi bir itki hareketi de oluşmuş. O zaman biz bant darken volatilitenin düşük olduğunu anlayacağız. Genişlediğinde de artık hareketin sert bir şekilde bir yöne doğru hareket ettiğini anlayacağız. Arkadaşlar temel prensibinde Bollinger bantlarında burada fiyat her zaman ağırlıklı ortalamaya dönmek ister. Yani fiyat her zaman bu bandın orta noktasına gelmek ister. Bu orta nokta yani 20 ağırlıklı ortalama ki bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Değiştirdiğinizde bandınız da değişecektir. Hemen bir örnek verelim araya dipnot olarak. Mesela 50'ye aldığımda bakın bant da değişti. Fark etmez, herhangi birinde inceleyip 55 aldığımda biz bunun mantığını anlayabiliriz. İstediğiniz ortalamada kullanabilirsiniz. Bu sizin kullandığınız periyoda bağlı. Fiyat her zaman orta banda dönmek isteyecektir. Biz o zaman buradan nasıl bir çıkarımda bulunabiliriz? Hemen şöyle bir default'umuza döndüğümüz zaman deriz ki eğer ki fiyat her zaman orta banda dönmek isteyecekse bu fiyat Bollinger bandının dışına taştığında orta banda doğru bir işlem almak isteyebilirim ya da en azından fiyatın o tarafa doğru gideceğini düşünebilirim. Bakın fiyat bandı, Bollinger'in alt bandını kırmış, dışında kapatmış. Biz ne bekliyoruz? Bir noktada buraya dönmesini bekliyoruz. Dışında kapattıktan sonra orta banda tekrar 3 gün içerisinde dönüşünü yapmış. Gördüğünüz gibi alt bandı bazen dışına çıkmadan tepkisini alıp tekrar orta banda dönüp eğer yukarı yönlü bir hareketi varsa devam da edebiliyor. Ne zaman ki üst bandının üstüne çıkmış fiyat tekrar orta banda dönmek isteyeceği için orta banda kadar zaten hemen 3 günde tekrar gelişini tamamlamış. Biz Bollinger bandını bu şekilde yorumlayabiliyoruz. O zaman fiyat alt banda geldiği zaman tekrar yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz ve ne zaman ki orta bandı yani ağırlıklı ortalamayı yukarı doğru kesiyor, diyoruz ki evet artık ivmelenme artabilir. Burada da gördüğünüz gibi ivmelenme artmış kestiği anda mavi çizgiyi. Zaten fark ettiyseniz en dip yere geldiğinde tekrar ortaya çekilen fiyat ortada güçlü bir mum yakıyor. Bakın Dibe gelmiş, ortaya çekilen fiyat orta banda mavi çizgiyi güçlü bir şekilde kırıyor. Bunu yapmadığı zamanlarda oluyor ama tabii ki volatilitenin çok düşük olduğu zamanlar, hacim olmadığı zamanlar bunlar da gerçekleşebiliyor. Gördüğünüz gibi burada orta band yukarı kırıldıktan sonra sert bir hareket ile alt bandına, Bollinger'in alt bandına hiç değmeden yukarı yönlü bir trend başlatmış bu fiyatlar. Ardından da tekrar burada orta banda çekilip dar bir koridora girmişler. Bu ne demek? Buradaki genişlemenin, yani buradaki volatil trendin artık sonuna geldik. Bu süreçte yatay bir süreçteyiz ve volatilitenin düşük olduğu, yani fiyat hareketlerinin düşük olduğu bir süreçteyiz demek. Ne zaman ki bu band tekrar genişlemeye, şişmeye başladı, fiyat sert bir şekilde hareket etmeye başladı gördüğünüz gibi. Bollinger bantlarını devam edelim incelemeye. Tekrar volatilite artmış ve büyütmüş buradaki alanı. Tam olarak 7 Şubat tarihlerinde tekrar şu aradaki Bollinger bandın dip noktasıyla üst noktası arasındaki alan daralmış. Tam şurası. Burada daralmış ve daraldığı yerde üstte kırıldığı anda yukarı gitmiş. Ne demiştik? Fiyat alt banda gelince orta mavi çizgiye çekilmek ister. Mavi çizgiye çekilince de eğer fiyatın yönü yukarıysa sert bir şekilde burayı kırıp hareketine devam eder demiştik. Her zaman da bunu gözlemleyebiliriz. Bakın alt tarafa gelmiş. Orta bandı çok güçlü kırmış. İstediğimiz periyotta inceleyebiliriz. Mesela 4 saatlik periyotlara inelim. Şuradaki bütün süreç aşağı veya yukarı fark etmez. Volatilitenin düşük olduğu, fiyat hareketlerinin de yavaş olduğu süreçlere giriyor. Ne zaman ki bu genişlik değişmeye başlıyor, zaten orta bandın üstünde kaldığı anda yukarı gidiyor. Ama fark ettiyseniz her zaman Bollinger kanallarının içine tekrar dönmek istiyor. Yine yatay bir sürece giriyor. Volatilitenin olmadığı yatay bir süreç. Buraya konsolidasyon süreci denir zaten. Bu süreç bakın iyice daralmış. Çok daraldığı zaman fiyatları iyi takip etmek lazım. Çünkü sert bir hareketin yavaş yavaş geleceği anlamına da gelebilir. Çünkü konsolidasyon süreci bir noktada bitecek ve hareket edecek. Sert bir aşağı mumdan sonra bakın burada bir genişleme ve aşağı yönlü trendini başlatmış. Ne zaman ki bu boyun genişliği kırılmış zaten artık şu mumdan itibaren yani burada %11, %12'lik düşüşler gerçekleşmiş. Biz nasıl kullanabiliriz? Tabii ki kendi stratejimize ek olarak burada fiyat Bollinger bandının altına geldiği zaman tekrar ortalamaya çekileceğini ve ortalamanın üstünde kapanış yaptığında da üst banda kadar ilerleyebileceğini düşünüp buna göre stratejimize ek olarak bir destek alabiliriz. Yukarı değdiğinde de tekrar ortalamaya döneceğini düşünebiliriz. Fark ettiğiniz gibi bu bant içerisinde zaten zikzak çizerek ilerliyor. Bazı kişiler Bollinger bandı şöyle kullanıyor. Ayarlara giriyor, stile giriyor. Orta bandı kapatıyor. Yani ağırlıklı ortalamayı kapatıyor. Dış bantlarında kalınlığını artırıyor. Ben bu bantlar arasında trade yapmak istiyorum diyor. Ne zaman aşağı gelirse stoplu bir şekilde alım mı yaparım, ne zaman yukarı gelirse satarım diyor. Bazı insanlar da bu şekilde kullanıyor. Tabii ki herkesin kendi stratejisi. Orta bandı hiç düşünmeden direkt kullanan da oluyor gördüğünüz gibi. Sonuçta fiyat olabildiğince bu bant içerisinde hareket ettiği için ona göre bir disiplin belirlenebiliyor.